Başlayalım mı anneciğim? 5 tane ürün var. Kötüden başlamayı planlıyorum. Hazır mısın? Aç ağzını bakalım. İlki geliyor. Hadi. Ay, burnuna girecek. Hadi. Ellerini çek. Çok az zaten. Çok az. <laughs> Açma. O ne?
Keviz.
Ne?
Keviz.
Kereviz değil. Sos bu. Ne olabilir?
Ne sosu?
Nar ekşisi.
Ay.
<laughs> Kapat hadi. Diğerleri geliyor.
Anne.
Çabuk tak. Hı, tamam, öyle kalabilirsin. İkincisini daha kötü veriyorum. Hazır mısın? Sonu güzel bitecek.
Hiç kötü değil.
Ne? Acı geldi mi?
Hı hı.
Ha, demek ki yanlış şeyden koymuşum. Ne o?
Acı biber.
Değil. Acı sostu da hafiflettim biraz. Tak hadi bakalım.
Çikolata değil mi?
Hadi
Takıyorum.
tak.
Taktım. Ne?
Aç ağzını. Geliyor.
Ne?
Hayır, aç gözünü değil, ağzını aç.
Bu ne?
Nasıl bir şey tadı?
Güzel gibi, bayağı güzel.
Nasıl tadı peki? Ne hissettin?
Bal gibi.
Bal gibi. Kokusu var mı? Bir şeye benziyor mu kokusu?
Evet.
Neye?
Şu an hatırlayamadım.
Kokla bakalım ne kokuyor.
Şeker.
Başka? Sevdiğim bir şey kokuyor.
Çikolata.
Hadi be, uydurdun.
Anne, çilek var.
Evet, çilek reçeli çünkü. Hadi kapat gözünü.
Şimdi nerede?
E, iki seçeneğin kaldı.
Anne, bunu koymuştun değil mi?
Evet, nar ekşisi. Bir daha bakmak ister misin?
Ee.
<laughs> Hadi kapat. Hazır mısın?
Evet.
Kocaman aç.
Turşu.
Aa,
Hı hı. Onun güzel tadı.
beğendin mi?
Hı hı.
Peki. Hadi kapat o zaman. Bitti mi? Ağzını bir çalkala.
Hı hı.
<laughs> Turşunun tadı peki nasıl? Açma gözünü, öyle anlat.
Tamam. Ayalık gibi bir şey.
Ne gibi?
Ayalık gibi bir şey. Gibi.
Ekşi mi, tatlı mı, tuzlu mu?
Eşi.
Tamam, hadi kapat gözünü. Aç ağzını.
Çikolata.
Ya. Çikolata peki nasıl bir şey? Ekşi mi?
Tatlı.
Hmm. Kokusu nasıl?
Nutella.
Nutella. <laughs> Teşekkür ederim Adalina.
Şey değil.